Cinsel organlar, deriler, gözler, deriler. Evet, mahremiyete bakmalar, mahremiyeti göstermeler, zinaya götüren yollara gitmeler ya da ya da iftira eden eller ve diller. Sure Nur ayet yirmi beş. Yevmeizin yuveffihimullahu dinehumul hak. Allah o gün onların dinlerine cezalarını hak olarak verir. Allah onlar neyi hak etmişse hak, tam hak olarak cezalarını verir. Ve alemune bilirler ki o gün herkes ennallâhe huvel hakkul mübin. Muhakkak ki Allah işte o haktır. Gerçek odur, doğru odur. Bilirler ki Allah haktır. En net, açık hak Allah'tır. Ve Allah'ın dinidir, ve Allah'ın kitabıdır, ve Allah'ın elçisidir, ve Allah'ın peygamberinin getirdiği yoldur. Sure, Sure Nur ayet yirmi altı. El habithatu lil habithin vel habithune lil habithat. Ya Rabbi ve tayyibatu lit tayyibin ve tayyibune lit tayyibat. Ya Rabbi bizi iyilerden eyle ya Rabbi. Bizi tertemiz olanlardan eyle ya Rabbi. Rabbimin uyguladığı yasaya bakın. Aman ya Rabbi, temiz olmayan kadınlar, Allah'ın istemediği hayatı yaşayan kadınlar, temiz olmayan erkekler içindir. Temiz olmayan erkekler, temiz olmayan kadınlar içindir. Tertemiz erkek kadınlar, tertemiz erkekler içindir. Tertemiz erkekler de tertemiz kadınlar içindir. Ulaike müberraune mimma yekulun. Allah bu temiz olanları, temiz olmak isteyenleri onların sözlerinden kurtarmıştır. Uzaktırlar onların sözlerinden. Lehum mağfiratun ve rizkun kerim. Onlar için mağfiret var ve kerim bir rızık var. Demek ki insanlar özgür iradeleriyle iyiler iyiyi seçiyorlar, kötüler kötüyü. İyi olan kimseler iyilerle karşılaşmak istiyorlar. Kötü olan kimselerle de kötü olanlarla karşılaşmak istiyorlar. Allah'ın katında nikahla bir hayatı yaşamak isteyenler, nikahlı bir hayatı yaşamak isteyenlere ulaşıyorlar. Allah'ın katında nikahla yaşamayı kabul etmeyip ben keyfime göre yaşayacağım diyenlere de sanki keyfine göre yaşayanlar çıkıyor.
Arkadaşlık da böyle, aile hayatı da böyle. Biz Rabbimizden iyilerini isteyelim. Biz Rabbimizden kendimizin iyi olmasını isteyelim. Biz iyi olalım, Rabbimiz bize iyilerini versin. Biz kötü olmayalım ve kötülerle de beraber olmayalım. Sure Nur ayet yirmi yedi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Ve işte şimdi sınırlar gelecek. İftiraya engel sınırlar, zinaya engel sınırlar ve hayatın güzel olmasına yönelik sınırlar. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Sure Nur ayet yirmi yedi. La tedhulu buyuten gayra buyutikum. Kendi evlerinizin dışındaki evlere girmeyiniz. Hatta testenisu, ta ki o evden, kendinizin olmayan evlerden size buyurun, hoş geldiniz, safa getirdiniz diyerek gönüllü bir kabul açmadıkça ve tüsellimu ala ehliha, ve ehline de selam vermedikçe. Zalikum hayrun leküm. Bu şekilde hareket etmeniz sizin için hayırlıdır. Lealleküm tedekkerun. Umulur ki Allah'ın şerefiyle şereflenir. Allah'ın zikriyle, gündemiyle gündemlenir. Allah'ın öğütlerinden, nasihatlerinden de nasihat alırsınız. Ey iman edenler! Sure Nur ayet yirmi yedi. Kendi evinizin dışında bir eve gittiğiniz zaman kapısını çalın. Sağına, kapının sağına ya da soluna geçin. Karşı karşıya kalıp da görmeyeceğiniz bir manzarayla karşılaşmış olmayasınız. İçeriden sorulduğu zaman selam verin ve kim olduğunuzu söyleyin. Kapıyı çaldınız. Kim o dediniz? Selam aleyküm, ben filan oğlu filan. Filan kızı filan deyin. Ben ben demeyin. Eğer içeriden buyurun hoş geldiniz, safa getirdiniz diyorlarsa girin ve neyse ziyaretinizin sebebi tamam olmuş demektir. Ama şayet içeriden Sure Sure Nur ayet yirmi sekiz. Fenlem tecidü fiha ehaden. İçeride kimseyi bulamadınız. Kimse kim o buyurun hoş geldiniz falan demedi. Felâ tedhulûhâ, oraya girmeyin. Hatta yu'zene leküm, size izin verinceye kadar, verilinceye kadar. Ses yok. Bir dört rekatlı namaz kılınıncaya kadar beklediniz ya da bir kimsenin abdesthaneden, tuvaletten çıkacağı zamana kadar beklediniz ortalama. Sonra bir daha.
Yine beklediniz. Bir daha ve kimse içeriden buyurun demedi, ses de vermedi. Çekin gidin. Sonra izinle gelin. Devam ediyoruz. Ve in qile leküm irci'u. Ve kim o? Selamun aleyküm. Ben filan oğlu filan. Ben filan kızı filan. Bu sefer denilse ki içeriden qile leküm size denilse ki irci'u, dönün gidin. Şu anda sizi kabul edemeyeceğiz. Ferci'u, dönün gidin, hüve eskâ leküm, o sizin için daha temizdir. Vardınız. Selamun aleyküm selam ben filan, o sevine sevine belki de. Ama içeriden denildi ki hadi dönün gidin. Şu anda keyfim yerinde, seni alamayacağım. Bir, şu anda keyfim yerinde değil, seni alamayacağım. Kusura bakma. Kusura bakma bile demelerine gerek yok evdekilerin. Dönün gidin. Tekrar okuyorum. Rabbimiz Teala diyor ki Müslümanlara, herhangi bir Müslüman kardeşinizi, akrabanızı ziyarete gittiniz. İçeriden buyurun denilirse girin. Kimse yoksa dönün gidin. İçeriden şu anda kabul edemiyoruz, dönün gidin diyorlarsa dönün gidin, bu sizin için daha temiz, daha iyi. Adam niye dönün gidin dedi içeriden ya da hanımefendi? O anda o anda keyfi yerinde. Adam eşiyle, çoluk çocuğuyla beraber ya da eşiyle beraber sizi kabul edecek durumda değil. Dön git. O anda yorgun, keyfi yerinde değil, canı sıkkın, öfkeli falan. Sizi aldığı zaman da size layıkıyla ev sahipliği yapamayacak. Dönün gidin dedi, dönün gidin. Sonra bir daha gelin. Kızmayın, öfkelenmeyin. Dönüp gitmeniz Allah'ın emrine daha uygun. Onun da hadi gidin demesi Allah'ın emrine uygun. Hüve eskâ leküm. Ama şartlar müsait, buyurun denir. Vallahu bima ta'melûne alim. Allah yaptıklarınızı bilir. Sure Nur ayet yirmi dokuz. Leysa aleyküm cunahun en tedhulu buyuten gayre meskunetin. Kimsenin olmadığı evler var. Yani eşya falan konmuş. Fiha metaun leküm, orada eşyalarınız var. Bir eviniz var ki bir ev tutmuşsunuz veya bir eviniz var. Orada sizin eşyalarınız var. Kimse de oturmuyor orada. Oraya istediğiniz zaman girersiniz. Vallahu ya'lemu ma tubdun ve ma tektumun. Ev sizin değil ama eşyalarınız var. Kimse de oturmuyor biliyorsunuz. Allah gizlinizi de açığınızı da bilir. Yani hesabı da ona göre yapın ha. Yani önceden anlaşmalı ol, oldunuz. E birileri bir eve gittiler. Sonra siz de o eve giriyorsunuz falan. Yok öyle, yok yok. Niyetiniz güzel olsun, samimi olun. Şartlar ne olursa olsun Allah bir çıkış yolu veriyor elhamdülillah. Rabbimizin çıkış yollarına dikkat edeceğiz.
Ve bu sure biliyorsunuz Medine'de inmiş bir sure ve Medine'de inmiş Ahzab suresi daha ileriki dönemde gelecek. Yani Kur'an'da ileriki dönemde hangisinin önce indiği konusunda farklı rivayetler var. Bu iki sureyle o, o, güne, o güne kadar Müslümanların tesettür emri daha kendilerine gelmemişti. E nasıl ki hani Maide suresindeki içki yasağı gelmeden Müslümanlar içki içmeye devam ediyorlardı. E bu emirler Ahzab suresindeki ve Nur suresindeki emirler gelinceye kadar da Müslüman erkek ve Müslüman hanımlar e, böyle mahremiyetlere buradaki sınırdaki gibi dikkat etmiyorlardı ve kadın erkekler de sanki istedikleri gibi giyiniyorlardı. Şüphesiz iffet ve hayaları vardı ama kılık kıyafette serbestlik vardı. Ama bu ayetlerden sonra Allahu Teala kılık ve kıyafete de bir yasa getirmiş oldu. Bu ayetlerden sonra Ahzab ve Nur surelerinden sonra erkeklerin göbekle diz kapakları arasındaki bedenlerini kapatacaklar. Diğer taraflar serbest. Kadınların ise e, kapatacakları yer yüzleri, ki yüzlerde de bir farklılık var. Yüzde örtünecek mi örtünmeyecek mi? Müslümanlar bu konuda iki ayrı düşüncedeler. Yüzleri hariç ve elleri hariç bütün bedenlerini kapatacaklar. E, bedenlerini kapatırlarken de yani üzerlerine e, e, giyindikleri elbiseler vücutlarını, vücut hatlarını belli etmeyecek. Yani giyinik çıplaklardan olmayacak Müslüman hanımlar da Müslüman erkekler de, yani elbiseler geniş olacak, bol olacak ve onların e, vücut hatlarını da belli etmeyecek. Çünkü e, Müslüman hanımlar ve bütün e, kadınların bütün bedenleri süstür, zinettir, güzelliktir. Allahu Teala e, güzel yaratmıştır insanı. E, ondan dolayı da e, Müslüman hanımlar elbiselerini giydikleri zaman ki bu Hazreti